Otaku haberleri videosunu yapıyorken bir dolandığımda S Q Jump'ın kapağını gördüm ve oradaki fotoğrafa azdım. Ondan dolayı yorumlamak istedim. Çünkü eseri çok güzel, kullanılan renk paletleri güzel, bir de o kadın da güzel. Eserin ismi de D Gray Man'dir. Resim çok hoşuma gitti. Hatta siz ne düşünüyorsunuz? İllüstrasyonla uğraşan arkadaşlar bence güzel bir ilham alabilirler bu resme karşı. Mangaka olan Katsura Oshino uzun bir süre ara verse de şu an manga devam ediyor ve, ve Oshino da çok tatlı bir abla. Kısa saçlı kadınlardan acayip hoşlanıyorum. Ama Greyman'ın bir ara animesi de çıktı ve onu yapan T M Studio olmuştur. Animasyonunu yani. T M Studio bilenler bilir, anamız babamız evimizdir. Niye öyle diyorum? Çünkü benim ilk tanıştığım Cobra T M S yaptı. Ashitanojoe desen öyle. Lady Oscar öyle. Golgo on üç de öyle. Allah'ım Golgo on üç dedim ya. seksenler zamanından örnek veriyorum. Woo! Dayılaştım. Ama o stüdyo neden kıymetli buluyorum? Çünkü T M Studio seksen yıllarında yirmi yıl önceki mangaları ben animasyonlu filmini yapacağım demiş. Hayalı, ağır bir e, şirkettir. Bu dediklerimi not al, izliyorsan yorumlarda belirtirsin. Ciao.